Evet, merhaba herkese. Bugün A yüz bire gittim ben. Az önce gelirken uğradım. Her zaman dışarı çıkmıyorum. Çıktığım zaman da bir alışveriş yapayım diye. Ufak tefek bir şeyler aldım. Zaten evde birçok şey vardı. Ee, ben de böyle, e, ihtiyaç olanları aldım. Yani tereyağı yoktu mesela. Tereyağı aldım. Bu, e, sek tereyağı biraz daha indirimliydi. İçim elli dört liraydı şu. İçim tereyağı. İkisi de bir kilo. Bu elli dört liraydı sanırım. elli dört doksan. Bu kırk dört doksandı. Normalde içiminkini seviyorum ben. O yüzden bunu aldım bir tane yine. Bir de bunu denemek istedim. on lira fark var. Belki bundan sonra bunu alırım. Onun için böyle ikisinden de aldım. Biz çok kullanıyoruz. Onun dışında peynir aldım. Üçgen peynir. Bunu Berat seviyor. Bu sanırım dört lira falandı. üç yetmiş beş, dört olabilir. Bunu yeni gördüm. Çubuk peynir. Bunu Murat Bey'ine alıyorduk. Berat yine bunu seviyor. Böyle peynir çeşitlerine çeşitli olmasını seviyor kahvaltıda. Gerçi artık kahvaltı yapmıyor. <laughs> Oruç olduğu için belki sahurda yer. Böyle çubuk peynir. Bu da süzme peynir. Bu iki kiloymuş. Bu her zaman olmuyor sanırım. Ee, genelde bir kiloluğunu alıyordum ben. Buradan A yüz birden veya işte BİM'den. Ama bu iki kiloymuş. Biz bunu çok yiyoruz, seviyoruz diye böyle iki kiloluğunu aldım. Bunun fiyatını şimdi hatırlayamadım şu anda. Bu Peros Ultra Jel yoğun kıvamlı diyor. Çamaşır suyu bir litreymiş. Bu dört yirmi beşti. Normalde ben Mintax'ınkini alıyorum aslında Şok'tan. Onu çok beğeniyorum Mintax'ın ürünlerini ama bu, bu da güzel yani. Ee, bu da fiyatı da uygundu. Bilmiyorum, ne denemek istedim. Sonuçta çamaşır suyu. Ee, çok bir şey fark etmez diye düşündüm. Bir tane bundan aldım. Bu Maret boncuk dana sucuk diyor. Avantajlı paketmiş. İkisi böyle bantlıydı. Ee, bu halde ne kadardı ya? Bilmiyorum. Hatırlayamadım şu an yine. Bundan da iki tane aldım böyle. Bir tanesi kaç grammış? iki yüz yirmi. Yani şu anda yaklaşık bir kilo falan sucuk olmuş oluyor burada. Böyle Pınar sütü aldım. Bu A yüz bire gelmiş. Her zaman gelmiyor sanırım ama gelmişti. Bu da sanırım on dört doksan beşti fiyatı. Yanlış hatırlamıyorsam böyle üç tane bundan aldım. Normalde de ben sütü on ikili kutuyla alıyorum. Ee, böyle görünce bu sefer de Pınar olsun dedim. Böyle aldım. Yarım yağlı ama galiba. Çünkü normalde yeşil oluyor. Evet. Yarım yağlı. Yarım yağlı Pınar sütü. Alışverişimiz bu kadardı. Ha bir de şey, pastırma. Bu benim en sevdiğim <laughs> et ürünlerinden biri. Et deyince zaten ben yemeği de çok seviyorum. Belli olduğu üzere. Bu, e, Cumhuriyet sucukları diyor. Bunun sucuğunu da çok seviyoruz biz. Pastırmasını da ben seviyordum ama her zaman gelmiyor. E, başka marketlerden alıyorduk biz. A yüz birde görünce almak istedim. Bunu da hatırlayamadım fiyatını. dört tane dört yüz gram oluyormuş. Ben aslında daha fazladır diye düşünüyordum.
beş yüz gram gibi düşündüm dördünü ama neyse fark etmez. Ben de böyle şey bir şeyler alırken genelde iki tane alma şeyi vardır. iki ya da dört. Mesela bunu üç tane alırsam sanki tek sayı. Nedendir bilmiyorum. Hep dört ya da iki şeklinde alırım yani beğendiğim şeyleri. Böyle aldım. Alışverişimiz bu kadar. Şimdi size böyle toplu da göstersin ama Berat şu anda bugün yok. Onun için o konuşamıyor. Böyle. Alışverişimiz bu kadardı. Hepsinin ne kadar tuttuğunu şu an hatırlayamıyorum ama fişini, fişini bulursam aşağıya yazarım. Alışveriş videolarını izlemeyi seviyorsanız bize yorum bırakın. Çünkü çok fazla biz alışveriş yapıyoruz. Evdeyiz, tüketiyoruz. Alışveriş videoları daha fazla çekebiliriz. Hepinize iyi günler diliyorum.